İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özel bir pide ile geldim. Doktor kızımıza yapılmış, ismi yazılmış bir pide. Nasıl yapmışım hemen tarife geçelim. Ben yoğurma kabıma üç bardak unumu aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu serptikten sonra unumla beraber karıştırıp bir çay bardağı sütümü, yarım su bardağı suyumu, suyumu daha sonrasında kontrollü olarak ilave edeceğim. Yarım paket instant mayamı ilave ettim. Ele yapışan e, güzel bir yumuşak hamur yoğuracağız. Hemen alttan alttan alıp hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unumu da suyumu da kontrollü olarak ekleyip güzel kıvamlı bir hamur elde edelim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Ben pidemi manevi kızım Müjde için yapıyorum. E, doktor pidesi dedik biz bunun adına bu akşam. İsmini yazacağız. Ona güzel bir sürpriz yapmak istedim. Nöbetten çıkmış, çok yorgun, yolda geliyor. O gelene kadar pişecek Allah'ın izniyle. Hamurumuzu dört beş dakika gördüğünüz gibi çırpa çırpa yoğuralım. Gördüğünüz gibi sakız gibi böyle yumuşacık bir hamur olursa hamurunuz özleşmiş demektir, olmuş demektir. Dediğim gibi ele yapışan yumuşak bir hamur. Ben dört beş dakika yoğurduktan sonra hamurum oldu. Hemen üzerine bir streçimi çekip kapatıp soğuk fırında bir saat kadar mayalanmasını bekliyorum. Benim hamurum çok güzel kabardı. Hemen streçimizi üzerinden çıkartıp hamurumuzun havasını bir alalım. Her zaman söylediğimiz gibi mayalı hamurların havasını almazsak hamurlarımızdan maya kokusu ve maya tadı alırız. Bu işlemimizi yapmak şarttır. Gördüğünüz gibi halen elime yapışıyor. Elimize yapıştığında undan biraz destek alıp hamurumuzu toparlayabiliriz. Hemen kasemden hamurumu masamın üzerine çıkartıyorum. Şekil vereceğim. Paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Elimle de şöyle açtırıp hemen pidemize şekil veriyoruz. Undan yardım alıyoruz elimize yapıştığı için. Hemen galeta unu serdiğim fırın tepsime alıyorum. Tekrar şeklini düzeltip ikinci bir kez mayalanmaya bırakalım. Gördüğünüz gibi pidem çok güzel mayalandı. Hemen üzerine yumurtasını sürüp şeklini verip doktor kızımızın üzerine çörek otuyla ismini yazacağız. Doktor kızım bu akşam bana iftara geldiği için ona jest yapmak istedim ve gerçekten de çok mutlu oldu. Beni şımartıyorsun Kıymet anne, işte Kıymet anne derler bana her zaman için. Onları çok seviyorum. Doktorlarımız bizim başımızın tacıdır. Yumurta sarısını sürdüğümüz pidemize hemen şekil veriyoruz. Ben bu arada fırınımı yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açtım, ısındı. Şeklini verdikten sonra hemen fırınıma veriyorum. Şekil verdiğimiz kısımları elimizle iki defa geçersek pidemiz pişerken şekil kısımları bozulmayacaktır. Buna dikkat ederseniz her zaman için yaptığınız pidelerden sizler de memnun kalırsınız. Hemen çörek otumu aldım. E, pidem şekilli olduğu için çok net e, çıkmadı ismim ama yazdığım isim yine de okundu. Evet, ben ismimi tamamladım. Çörek otunu fazla e, kullanmadım. Çok çörek otlu olmasını istemediğimiz için hemen pidemi çevirip sizlere gösteriyorum. Kızımın ismi Müjde olduğu için pide kızımıza afiyet olsun diyorum buradan. Gerçekten muhteşem bir pide oldu.
Evet, durum bu arkadaşlar. Sizler de çocuklarınıza jest yapmak isterseniz ismini pide yaptı, pideye yazdırıp e, yemek yemelerini sağlayabilirsiniz. Benim pidem pişti. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar ama şu an kızımız gelmediği için pideni kesip iç dokusunu sizlere gösteremiyorum. Kızım gelince kendi kesecek pideyi. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hatta tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Yeni yeni videolarda, yeni yeni tariflerde buluşmak ümidiyle sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.